Lezzetli Yemekler kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere nefis bir fırında sebzeli tavuk yapacağım. Muhteşem bir lezzet. Yapım aşamasına geçelim. Malzemelerimizde 2 adet patates, 3 adet yeşil biber, 2 domates, 400 gram tavuk göğüs, 1 adet kuru soğan, 1 çay bardağı zeytinyağı, 1 çay bardağı su, baharatlarım, 2 diş sarımsak, tuz, 1 yemek kaşığı salça, 2 yemek kaşığı yoğurt kullanacağım. Önce sosumuzu yapmaya başlayalım. 1 yemek kaşığı salça, yoğurdumuzu ilave edelim. 2 diş sarımsak, tuz, baharatlarımızı damak tadımıza göre ayarlayabiliriz. Ben karabiber, kekik, kimyon, kırmızı toz biber kullandım. 1 bardak zeytinyağı, su. Bütün bu malzemelerimizi bir karıştıralım. Tavuk göğsünü böyle uzun uzun dilimledim arkadaşlar. Tepsimizi böyle alalım. Sosladığımız tavukları bu şekilde tepsimize dizelim. Şimdi bu sosumuza biberlerimizi alalım. Patateslerimizi alalım. Böylece bütün malzemelerimiz soslanmış oldu ve artı tuzunu ve baharatlarını da kullandığımız için bütün lezzetler birbirine geçmiş oldu. Böyle patateslerini dizelim. Bu yemeğimiz 6 kişilik. Dilimlemiş olduğum kuru soğanlarımı böyle aralara yerleştirelim.
Böyle parça parça yemeğimizin üzerine tereyağı dizelim. Eğer tereyağı sevmiyorsak ya da kullanmıyorsak sıvı yağ yalnız da yeterli olabilir. Yalnız bu inanılmaz bir lezzet katıyor. Kesinlikle tavsiye edebilirim. Üzerine ıslattığımız yağlı kağıdımızı ile kapatalım. Açık şekilde de pişirebiliriz ama bir süre yağlı kağıtla pişirdikten sonra son 15 dakika sade kağıdı aldıktan sonra pişireceğim. 200-220 dereceli fırında yaklaşık 45-50 dakika pişirelim. Evet arkadaşlar, fırında yemeğimizi çıkardık. Kontrol ettik. Çok güzel pişmiş. İnanılmaz lezzetli. Tadı da güzel. Bu yaz günlerinin vazgeçilmezi sebzelerimizi değerlendirelim. Çok güzel fırında bir sebzeli tavuk yemeği yaptım. Kesinlikle tadı da lezzeti de çok güzel. Tavsiye ederim yapmanızı. Başka bir videoda başka bir tarifle görüşmek üzere. Hoşça kalın.